Sedat Kutlu'nun kızı olduğum doğru yani.
Doğru. Ama dinim hakkı için ananı ben öldürmedim. Birileri suçu bana atıyor yavrum. İpek, bak. Bana yardım et. Beni buradan ancak sen çıkarabilirsin.
Yıllarca ben senin babanım dedin. Yalan söyledin. Şimdi neden inanayım sana?
İnanmak zorundasın. Ben yapmadım diyorum. Ben sana nasıl kıyarım İpek? Anacığına nasıl kıyarım? Ben o gün ne sizin eve gittim, ne de ananı gördüm. Her zamanki gibi evde sızmışım. Gece yarısına doğru polisler gelip götürdü beni.
Annemin kanını senin ayakkabılarında bulmuşlar.
Yalan.
Göğsünden çıkarılan kurşunun senin tabancandan atıldığı da mı yalan?
Hepsi yalan İpek. Vallahi yalan, billahi yalan. Ben... İpek gitme ne olur. Ben masumum İpek. Ananın katili sokaklarda dolaşıyor. İpek bana yardım et, o iti beraber bulalım.
Hayır, istemiyorum. Ben o aileden de, holdingden de Sedat Kutlu ve Tarık'ın pislikleri yüzünden ayrıldım. Şimdi sen istiyorsun diye geri dönemem.
Sedat Kutlu artık yok Cüneyt. Holdingi Tarık'la beraber yöneteceğim. Eğer kabul edip beni yönetim kurulunda temsil edersen beraberce holdingi düze çıkartabiliriz.
Beni ilgilendirmiyor.
Sen olmadan Tarık'la başa çıkamam. Maliye ve polis hala tepemizde. Tarık'ın çevirdiği illegal işler ortaya çıkacak diye ödüm kopuyor.
Ben bunların üzerine giderken neredeydin?
Sedat hayattaydı, elim kolum bağlanmıştı. Ama şimdi fırsatımız var.
İlgilenmiyorum.
Yine de bir düşün. Bunu senden annen olarak istiyorum. Allah'a ısmarladık Salih.
Güle güle.
Ha, yarın Burak'ı da al bize gel. Aile fotoğrafı çektireceğiz.
Bugün şirkete gelirsiniz diye düşündüm ama ortalarda yoktunuz anne. Ne zaman işbaşı yapmayı planlıyorsunuz?
Lütfen. Sofrada bari işmiş konuşmayalım Tarık. Ne zaman geleceğimi bilirim ben, merak etme.
Annem çalışkan kadındır. Tembellik kitabında yazmaz biliyorsun.
Kitap demişken, senin yeni psikoloji kitabın ne durumda Aziz? Yazıyor musun?
Ufak ufak başladım aslında ama araştırmam gereken daha çok konu var.
Ya bırak ya. Kitap mitap yalan işler bunlar. Gel benimle çalış diyorum ama dinleyen kim?
E kendi mesleğimi yapmak istiyorum diye sana bin kere söyledim. Sen de beni dinlemiyorsun.
Aziz. Dur orada dur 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 dur. Gel bakayım buraya. Ben sana odandan çıkmayacaksın demedim mi? Nereden geliyorsun sen?
Bahçeye hava almaya çıkmıştım.
Yapma ya.
Hı.
Sen bahçeye böyle makyaj yapıp full kostüm falan mı çıkıyorsun? Neden bu evde benim sözüm dinlenmiyor? Ben size bu kız odasından çıkmayacak demedim mi anne? Serap?
Abartıyorsun ama artık Tarık.
Evet, aynen. Kız bir hata yapmış, olmuş bitmiş. Uzatmanın ne alemi var?
Ne alemi mi var? Ben sadece babamın bana dediklerini uyguluyorum. Adamın yasını bile doğru düzgün tutmadınız be. Bari vasiyetine saygı gösterin.
Gel Meltem, otur otur.
Kahretsin ya. Adam resmen bana Prison Break hayatı yaşatıyor ya. Kaçıp gideceğim bir gün bu evden.
Tamam, sinirlenme artık hadi.
Hanımlar, size afiyet olsun. Benim biraz çalışmam lazım. Benim taraftayım.
Babaanne.
Efendim?
Bana biraz para lazım. Parti yapacağım.
Ne kadar lazım?
Yani elli bincik falan.
Hallederiz.
Bak hiç mazeret istemiyorum ama sen de geleceksin partiye, tamam mı?
Tamam, bakarız.
Dayanamıyorum Zöhre.
Haşye Rahmane bil gayb ve beşru mağfiretin ve kerim. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektub ma kaddam ve asarihim ve küllü şeyin ahsaynâ fî imâmin mübîn. Vadrib lehum meselen ashabel gariye câhel murselûn. İz erselnâ ileyhim isneyni fekezzebuhumâ bisalisin fegâlû innâ ileykum murselûn.
Nurten teyzenin eşyaları adli tıptan teslim ettiler. Sana veremedim.
Kâlû mâ entum illâ beşerun mislunâ ve mâ enzele rahmanu min şeyin entum illâ teşrikûn. Kâlû rabbenâ ya'lemu innâ ileykum lemurselûn.
Kolyesi nerede?
Kolyesi mi?
Boynundan hiç çıkarmadı kolye. Onu vermediler mi?
Yani bu kadardı.
Basit bir kolyeyi ne yapsın ki?
Kim? Baban mı?
O benim babam değilmiş.
Gel.
Hakkı Bey geldiler efendim.
Al içeri. Hakkı. Umarım bana iyi haberlerle gelmişsindir.
Kız bir ilkokulda öğretmenlik yapıyor. Çalıştığı okula yeni tayin olmuş.
Sana kızın kariyerini sormadım Hakkı. Miras meselesi ne oldu onu söyle.
Maalesef anlaşmaya yanaşmıyor Tarık Bey.
Ne demek yanaşmıyor? Kızın annesiyle falan konuşmadın mı?
Annesi geçen yıl vefat etmiş. Kız da Nuh diyor, peygamber demiyor.
Peki ona beş milyon dolar önerdiğimizi söyledin mi?
Söyledim tabii. Ama Sedat Kutlu'nun
İspanya'da Barcelona Real Madrid mi, Arjantin'de Boca Juniors River Plate mi? Dünyada istediğin derbiyi seç, Betsson seni götürsün. Betsson'la rüyalarının maçını yerinde izle kampanyasına sen de katıl. w w w nokta betsson dokuz yüz dokuz nokta com.
mirasının yanında beş milyonun lafı olmaz dedi. Haklı da.
Haklı olup olmaması beni ilgilendirmiyor!
Ben sana git bu işi hallet dedim. Sen karşıma geçmiş bana kızı savunuyorsun. on beş dakika içinde istifanı yaz ve masama koy.
Dur bakalım Tarık. O kadar da değil.
Artık kapımı dinliyorsun anne.
Bağırtın maşallah bütün evde çınlıyor. Hakkı hiç değilse otuz senedir avukatımız. Babanın vasiyetinden dem vuruyorsun ama onun bize en büyük emanetini kovmaktan da geri kalmıyorsun, öyle mi?
Bana ihtiyacınız olursa dışarıdayım Tarık Bey.
Anne bak. İkimiz de bu İpek denen kızın ailemizin sırtında habis buğur olduğunu biliyoruz.
Kızdan kurtulmaya en az senin kadar ben.